Evet değerli öğrencilerimiz, ben ODTÜ'lüler TUNAFEN Eğitim Kurumları Kızılay Şubesi'nden matematik öğretmeni Hakan Hoca. Bugünkü dersimiz üçgende yardımcı elemanlar. Üçgende yardımcı elemanlarda ilk konumuz kenar ortay. Kenar ortay neydi bir bakalım. Evet, kenar ortay bir üçgenin herhangi bir kenarının orta noktasını karşı köşe noktası ile birleştiren doğru parçasına üçgenin kenarına ait kenar ortayı diyorduk. B C doğrusuna ait kenar ortay nedir? A F doğrusudur. A F doğrusu B C kenarını iki eşit parçaya ayırır. A C kenarına ait kenar ortay doğrusu ise B E doğrusudur. B E doğrusu gördüğünüz gibi A C kenarını iki eşit parçaya ayırmıştır. A B doğrusuna ait kenar ortay doğrusu ise C D doğrusudur. C D doğrusu da gördüğünüz üzere A B doğrusunu iki eşit parçaya ayırmıştır. Şu gördüğünüz işaretler aynı ise o kenarların uzunlukları eşittir demek oluyor. Yani B F F C'ye eşittir. Burada A E de E C eşittir. D A doğrusu ise D B doğrusuna eşittir. Kenar ortaylar üçgenin içerisinde bir noktada yani G noktasında kesişir. Bu G noktasına A B C üçgenin ağırlık merkezi denir. Evet. Burada gördüğünüz üzere kenar ortayların kesiştiği bir nokta var. Bu nokta A B C üçgenin ağırlık merkezidir. Bazen sorularda e, kenar ortay demez. Şöyle der. G işte üçgenin iç bölgesinde bir nokta belirtir. Bu üçgenin ağırlık merkezi der. Ona göre sorudan bizim bu kenarların kenar ortay doğrularının kesiştiği nokta olarak anlamamız lazım şu noktayı. Veya şu A F veya C D veya B E doğrularının kenar ortay doğrusu olduğunu anlamamız lazım. Geldikleri kenarları iki eşit parçaya ayırdığını bilmemiz lazım. Evet, bir örneğimiz var. A B C üçgeninde G ağırlık merkezi demiş. B D uzunluğu üç x eksi bir, D C uzunluğu sekiz santim, A E uzunluğu iki y eksi üç, E C uzunluğu beş santim demiş. Bizden x artı y'nin toplamını istiyor. A B, A B C üçgeninde G ağırlık merkezi ise aklımıza ne gelecekti? Evet, demek ki şu A D doğrusu ile B E doğrusu kenar ortaydır. Yani B D uzunluğu D C uzunluğu eşit olmak zorunda. A E uzunluğu ise E C uzunluğu eşit olmak zorundadır. Evet, verileri yerine yazarsak B D üç x eksi bir demiş. Yani şu uzunluk üç x eksi bir, D C uzunluğu ise sekiz santim. B D uzunluğu D C'ye eşit olduğuna göre yani üç x eksi biri biz sekize eşitlersek x'i bulmuş oluruz. Buradan eksi biri diğer tarafa gönderirsek artı bir olur. üç x eşittir dokuz ise x üç santim olur. Buradan A E E C eşit. A E uzunluğu iki y eksi üç idi.
E C uzunluğu ise beş santim. Buradan A E E C eşit olduğundan iki y eksi üçü ben beşe eşitliyorum. iki y eksi üç diğer tarafa artı üç olarak gidecek. iki y eşittir sekiz. Y uzunluğu ise dört santim olur. Evet. Bizden x artı y'yi istiyor. Yani üç artı dört yedi santim olur. Muhteşem üçlü. Evet, muhteşem üçlü arkadaşlar şöyle bir dik üçgen olması lazım. Bu dik üçgenden yani doksan dereceden karşısındaki kenar uzunluğuna biz hipotenüs uzun diyoruz. Hipotenüs ise kenar ortay çizildiğinde bu B D doğrusu A C doğrusunu e, doğrusunun yarısı kadardır. Yani A D D C eşittir. D C ise B D doğrusuna eşit olur. Biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Bu muhteşem üçlüye e, e, uygun bir tane örnek soru çözecek olursak eğer A açısı doksan derece demiş. A D kenar ortay doğrusu demiş. Yani A D kenar ortay doğrusu ise B D uzunluğu D C uzunluğu eşit olmak zorunda. Bir, evet, A D uzunluğu beş santim ise bizden nereye istiyor? B C uzunluğu istiyor. Evet, B C uzunluğu A D doğrusu kenar ortay doğrusu olmuş. Yani doksan dereceden kenar ortay inmişse burada muhteşem üçlü kuralı oluyordu. Yani A D de B D eşit olur. B D de D C eşit olur. Burası da beş santim olur. Burası da beş santim. B C'nin toplam uzunluğu ise on santim olur. Evet, üçgende yardımcı elemanların diğer bir konusu yükseklik. Yüksekliği dar açılı üçgenlerde, dik açılı üçgenlerde ve geniş açılı üçgenlerde inceleyeceğiz. Dar açılı üçgenlerde şuna dikkat etmemiz lazım. Yükseklikler bir noktada kesişiyor. Evet, kesiştik, kesiştikleri nokta üçgenin iç bölgesinde olur. B C'ye ait yükseklik, B C doğrusuna ait yükseklik A F doğrusudur. A C doğrusuna ait yükseklik ise B E doğrusudur. A B kenarına ait yükseklik ise C D doğrusu olur. Dar açılı üçgenlerde gördüğünüz gibi yükseklikler e, şu noktada kesişti. Demek ki üçgenin iç bölgesinde kesişir dar açılı üçgenlerde. Bir de dik açılı üçgene bakalım. Dik açılı üçgende yükseklikler nerede kesişir? A B kenarına ait yükseklik neresi olur? Şöyle C'den B'ye indirilen, çizilen şu doğru A B kenarına ait yüksekliktir. B C kenarına ait yükseklik ise A B doğrusudur. A C kenarına ait yükseklik ise B D doğrusu olur. Dik açılı üçgende yüksekliklerin kesiştiği nokta tam şurası B noktası olur. Üçgenin tam köşesi doksan derecenin olduğu şu köşeye ne oluyor? Yüksekliklerin kesiştiği nokta. Kesiştiği nokta olur.
Evet, geldik geniş açılı üçgende yükseklikler nerede kesişir, nasıl olur ona bak bakalım. Evet, geniş açılı bir üçgenimiz var. A B C üçgeni geniş açılı üçgen. B geniş açısı e, e, gördüğünüz gibi. A B kenarına ait, şu A B kenarına ait yükseklik e, şöyle A B C üçgenin içine çizilemez. Neden? Çünkü ben A B C üçgenin içerisinde şuradan bir tane yükseklik indirirsem eğer, zaten burası neydi? Geniş açıydı. Geniş açımız da doksan dereceden büyüktü. Buraya ben bir yükseklik çizmiş olsam doksan derece burası, e doksandan büyük de burası olurdu. Zaten şu ikisinin toplamı yüz seksenden büyük olacağı için A B kenarına ait yükseklik A B C üçgenin içinden çizilemez. C E doğrusu olur. Gördüğünüz gibi A B kenarına ait yükseklik C E doğrusudur. Yani geniş açının bütünleri olan dar açının karşısına yükseklik çizilir. Geniş açılı bir üçgende. B C kenarına ait yükseklik ise B C kenarına ait yükseklik ise burası da gene nedir? Geniş açıdır. Üçgenin içinde bir yükseklik çizemeyeceğimden dolayı hemen şu geniş açının bütünleri olan dar açının karşısına bir tane yükseklik çizilir. A D doğrusu olur. C A doğrusuna ait, evet, C A doğrusuna ait yükseklik ise hemen şuradan çizilen bir yükseklik olur. Niye? Zaten burası dar açıdır. Burası da dar açı olur. O halde şu nokta B'den F'ye çizilen yükseklik olur. Evet, bir notumuz var. Notumuzda dar açılı üçgenlerden yüksekliklerin kesişim noktası kesişim noktası üçgenin iç bölgesinde, dik açılı üçgenlerde üçgenin dik köşesinde, geniş açılı üçgenlerde ise üçgenin dış bölgesindedir. Yani şu geniş açılı üçgenimizde yüksekliklerin kesişim noktası şu nokta olur. Evet. Yüksekliklerin kesişim noktasına biz üçgenin diklik merkezi diyoruz. Evet, bir örneğimiz var. Örneğimizde bu tarz sorular karşımıza çok gelir arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz: A B diktir B C. A B diktir B C. Evet, burası doksan derece. D E doğrusu A C diktir. D E doğrusu A C diktir. Evet, burası doksan derece. A C uzunluğu yirmi dört santim. A B uzunluğu on iki santim. C D doğrusu ise sekiz santim olduğuna göre E D doğrusunun uzunluğu kaçtır? Evet, şu soru tarzı arkadaşlar karşımıza çok gelir. Bunun çözüm mantığı şu şekildedir. Üçgenin alanından faydalanacağız. A C D üçgeni nasıl bir üçgendir? Geniş açılı bir üçgendir.
Ben bu üçgenin alanını nasıl bulabilirim? Ya taban çarpı yükseklik bölü iki derim veya geniş açılı üçgende ben C D doğrusunu taban kabul edersem yüksekliği ise A B doğrusu olur. Yani geniş açının bütünleri olan şu dar açının karşısına çizen yüksekliktir. O halde ben şöyle diyebilirim. Alan A C D üçgenin alanı şu şekildedir. Ya A C'yi taban kabul edersem taban çarpı yükseklik, yani yirmi dört, tabanı yirmi dört, yüksekliği de E D'dir. E D bölü ikidir. Bir de A C D doğrusunun alanını nasıl buluyorduk? C D'yi ben taban kabul edersem yüksekliği ne olur? A B doğrusu olur. Yani sekiz çarpı on iki bölü iki olur. Buradan ta, e, paydalar aynı ise birbirini götürür. yirmi dört çarpı E D ne eşitmiş? sekiz çarpı on iki. Yani yirmi dört çarpı E D uzunluğu sekiz çarpı on iki doksan altıdır. Ben E D uzunluğu bulmak için ne yaparım? Her iki tarafı E D'nin yanındaki yirmi dörde bölerim. Evet, doksan altıyı yirmi dörde böldüğümüzde dört santim olur. Cevabımız dört. Açı ortaya geldik. Üçgenin bir köşesindeki açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açı ortay denir. Evet, açı ortayı iki defa yazmışız. Düzeltelim şunu. A B kenarına ait A B kenarına ait açıortay doğrusu nedir? C P'dir. Yani C açısını ne yapmış C P doğrusu iki eşit parçaya ayırmış. Mesela C açısı elli derece olmuş olsaydı C P açıortay doğrusu olduğundan burası yirmi beş, burası yirmi beş olurdu. B C kenarına ait açıortay doğrusu ise A S doğrusudur. Evet, A S doğrusu da A açısını iki eşit parçaya ayırmıştır. A C e, doğrusuna ait açıortay doğrusu ise, doğrusu ise B R doğrusu olur. Evet. Tüm üçgenlerde açıortayların kesişim noktası üçgenin iç bölgesidir. Yani tam şurası olur. Mesela soruda bazen şöyle verir. Şunu vermez. Şu iki açıortay kesişmiş buradadır. Ben şuradan B'den şu noktayı birleştirirsem bu da açıortay olmak zorundadır. Çeşit kenar bir üçgende bir kenara ait yükseklik, açıortay ve kenar ortay arasında şöyle bir bağıntı vardır. Her zaman aklımıza yak kuralı gelsin. Yani yükseklik küçüktür açıortay, açıortay da küçüktür kenar ortay olmak zorunda. Evet, bu çeşit kenar bir üçgende. Eşkenar bir üçgen olmuş olsaydı ne olurdu? Bu kural mı olurdu? Hayır. Ee, eşkenar bir üçgende yükseklik açıortay doğrusuna eşit, açıortay doğrusu da kenar ortay doğrusuna eşit olmak zorunda.
İkizkenar bir üçgende ise e, tepeden çizilen yükseklik hem açıortay doğrusudur hem de kenar ortay doğrusudur. Oraya geleceğiz. Evet, bir örneğimiz var. B D doğrusu açıortay. B A C açısı altmış derece, A C B açısı kırk derece olduğuna göre bizden şu X açısını istiyor. Evet, B D açıortay doğrusu olduğundan dolayı B D açıortay doğrusu olduğundan dolayı ne yapıyordu bu açıortay doğrusu? B açısını iki eşit parçaya ayırıyordu. Yani bu açı bu açıya eşit olmak zorunda. Ben B açısını nasıl bulurum? Ben şuraya A dersem şurası da A olur. A B C üçgeninde üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı hepsini toplayayım ben. A A'da iki A yapar artı kırk derece artı altmış derecenin toplamı yüz seksen derece olacaktır. iki A artı yüz derece eşittir yüz seksen derece ise ben yüz dereceyi diğer tarafa gönderirim, eksi olarak gider. iki A eşittir seksen derece ise A kırk derece olmuş olur. Demek ki bu açı kırk derecedir. Evet. Bizden X açısını soruyor. Evet. Şurada da bir üçgen var. Bu üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı kırk kırk da seksen yapar. seksene ben hangi açıyı eklersem yüz seksen olur. Evet, yüz seksenden sekseni çıkarırsam X'i bulmuş olurum. Yani yüz derece olmuş olur. Evet. Bir örneğimiz daha var. B D ve C D açıortay doğrusu demiş. B D ve C D açıortay. Hemen verileri yerine yazalım. B D ve C D açıortay doğrusu. Evet. A B C açısı yetmiş derece olduğundan dolayı. Evet, A B C. Evet, biz bunu düzeltelim arkadaşlar. A B C değil bu. B A C açısı olacak. B A C açısı olacak. B A C açısı yetmiş derece. Yani şu açı yetmiş derece olacak. Bizden B D C açısını istiyor. Yani şu açıyı istiyor. Evet. Burada şu üçgene dikkat edersek üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceydi. Ben buraya x açısı dersem burası da x açısı olur. Buraya y açısı dersem burada y açısı olur. Şu üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı yetmiş artı iki x artı iki y toplamı yüz seksen derece olacaktır.
Evet. iki x artı iki y, yetmişi diğer tarafa atarsak eksi olarak gidecektir. Eksi yetmiş. iki x artı iki y yüz on derece olur. Her tarafı ben ikiye böldüğümde x artı y'nin toplamı elli beş derece olur. Demek ki x artı y neymiş? elli beş derece. Evet, bizden şu D açısını istiyor. Ben şöyle diyebilirim o halde. B D C üçgeninde de üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Yani x artı y artı D açısı neydi? yüz seksen derece olacaktı. Evet. X artı y'nin toplamı zaten elli beşti. M D açısı. elli beşi diğer tarafa atarsam eksi olarak gidecektir. yüz seksenden de elli beşi çıkardığımda D açısını bulmuş olurum. altmış, yüz yirmi beş olur. Evet. yüz yirmi beş derece olmuş olur. Demek ki D. Evet arkadaşlar, önemli iki özelliğimiz var. Ondan da bahsedelim. İkizkenar bir üçgende ve eşkenar üçgende iki tane özelliğimiz var. İkizkenar bir üçgende tepeden tabana, taban kenarına çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay doğrusu olur. Yani ikizkenar üçgen verilmiş olsun. A B A C eşit olsun. Burada tepe açısı A açısıdır. A açısından B C'ye inilen yükseklik hem açıortay olur hem de kenar ortay olur. K L M eşkenar üçgeninde ise herhangi bir köşeden tabana inilen yükseklik hem açıortaydır hem de kenar ortaydır. Yani K'dan L M'ye çizdiğimiz bu yükseklik hem açıortay doğrusu olur hem de kenar ortay doğrusu olur. L, L tepesinden K M kenarına çizdiğimiz yükseklik ise gene aynı şekilde hem açıortaydır hem de kenar ortaydır. K L doğrusuna M tepesinden çizdiğimiz yükseklik de gene aynı şekilde hem açıortaydır hem de yüksekliktir. İkizkenar ve eşkenar üçgende aradaki fark bu. Ee, İkizkenarda sadece tepeden çizdiğimiz yükseklik hem açıortaydır hem de kenar ortaydır. B'den veya C'den çizdiğimiz yükseklikler hem açıortay hem de kenarortay olmaz. Bu sadece eşkenar üçgendedir. İkizkenar üçgende sadece dediğim gibi tepeden çizdiğimiz yükseklik sadece açıortay ve kenar ortaydır. Eşkenar üçgende ise herhangi bir köşeden çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay doğrusu olur. Bir örneğimiz var. Örneğimiz şu: A B A C eşit. Yani ikizkenar bir üçgen. B D D C doğrusuna eşit. Ee, B A D açısı X açısı, A C B açısı üç x artı on. Bizden A B D açısı, yani şu soru işaretiyle e, istenilen yeri ise soruyor bizden. Evet, şurada bu üçgene bakarsak ikizkenar bir üçgende tepeden çizilen e, kenar kenar ortay olmuş. İkizkenar bir üçgende tepeden çizilen doğru kenar ortay oluyorsa ayrı, aynı zamanda hem yüksekliktir hem de açıortay olmak zorundadır. İkizkenar üçgende taban açıları da eşit olacak. Yani C açısı da B açısına eşit olur. Buradan B açısı da üç x artı on derece olur. Buradan isterseniz A B C üçgeninde tüm açıları toplayıp yüz seksen derece eşitleriz veya A B buraya da D dersek A B D üçgeninde de şu açıların her birini toplayıp yüz seksene eşitlersek X açısını bulmuş oluruz. üç x artı on artı doksan derece artı x toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. üç x x daha dört x on doksan daha yüz eşittir yüz seksen derece. yüzü diğer tarafa göndersek işaret değiştirerek gider. dört x eşittir seksen. X buradan yirmi derece olur. Bizden A B D açısını istiyor. A B D açısı da üç x artı ondur. üç x artı on. X gördüğümüz yere yirmi yazarsak üç çarpı yirmi üç çarpı yirmi artı ondan istenilen açıyı bulmuş oluruz. altmış artı on eşittir yetmiş derece olmuş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.